Herkese yeniden merhaba. 28 Eylül tarihinde Terazi Burcu'nda Eylül ayının yeni ayını yaşayacağız. Biraz handikaplı bir yeni ay. 5 gün öncesi 5 gün sonrasına kadar bizi biraz etkileyecek. Hangi konularda etkileyecek? Şimdi özellikle tabii ki bir terazi vurgusu olacak. Venüs kendi yönettiği terazi burcunda olacak. Merkür burada olacak. İşte kadersel bir T kare var. Onun dışında Merkür'ün Plüton'la açısı var. Venüs'ün Jüpiter'le açısı var. En önemlisi de Şiron yeni aya karşıtlık yapacak. Yani daha doğrusu yeni ay Şiron'a karşıtlık yapacak. Bu açıdan baktığımız zaman hem güzel, yani birçoğumuzun belki işte hayatına yeni birilerini soktuğu, aşkı bulduğu, yeniden heyecan duyduğu bir zamana işaret ediyorken yaralarını sarabileceği, geçmişi unutturacak kişiyle karşılaşabileceği bir zamanken birçoğumuz için de tam tersi değersizlik duygularının ön plana çıktığı, ki zaten değersizlik duygusu olan, özgüven eksikliği olan kişileri biraz daha sarsacak bir yeni ay, ama bunları ortaya çıkartıp şifalandıracak bir yeni ay aynı zamanda. İlişkilerimizi farklı bir boyuta da taşıtabilir birçoğumuz için. Yani işte evlilik getirebilir ama ayrılık da getirebilecek bir yeni ay. Bu yeni ayda dikkat etmemiz gereken genel olarak aslına bakarsanız düşüncelerimiz ve sözlerimizdeki eylemlerimiz olacak. Yani o yüzden biraz handikaplı bazı olayları abartma eğiliminde olabiliriz. Bazı şeyleri fazla kişiselleştirerek yıkıcı konuşmalar yapabiliriz. Tamamen geçmişimizde bırakabiliriz. Bu yüzden de bazı ilişkilerimiz boyut değiştirebilir. Yani kısacası yeni ay zamanı, evet güzel bir yeni ay genel olarak ama dediğim gibi kişiye göre de değişebilecek handikapları var. Genel olarak bu yüzden dikkatli olmamızda fayda var diyorum sözlerimizde ve eylemlerimizde. Çünkü yeni aydaki amaç kendi özümüzle buluşmak, kendimize güvenmek, kendi değerimizi belirlemek, kendi merkezimize gelip odaklanmak. Bu yeni ayın amacı bu. Hepimizi hem kendimizle olan ilişkilerimizde hem de dışarıyla olan ilişkilerimizde biraz sınayacak bir yeni aydan bahsediyoruz. Şimdi kısaca burç burç hemen yorumlara geçelim. Haritalarımızda nasıl tezahür edeceğini görelim. Tabii ki yine Koç'la başlayacağım, Balık'la bitireceğim. Aşağıya hangi burcun hangi dakikada başladığını da yazacağım. Bu arada beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz yine aşağıya hesap bilgilerimi bırakıyor olacağım. Bunun dışında videolardan birçoğunuz haberdar olmadığınızı, sürekli video yüklemediğimi söyleyenleriniz oluyor. Sürekli video yüklüyorum.
Bildirim gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Orada bir zil var, ona basmanız gerekiyor. Ona basarsanız her video yüklediğimde size de bildirim gelecektir. Şimdi sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, öncelikle sizin için önemli bir yeniay. Çünkü karşıt burcunuz Terazi burcunda gerçekleşiyor ve çoğunuzun doğum haritalarında da 7. evinizde gerçekleşecek bir yeni aydan bahsediyoruz. Şiron da burcunuzda. Burcunuzdaki Şiron yeni ay ile karşıtlık yapacak. Dolayısıyla kendinizle dışarısı arasındaki dengelerin biraz değişeceği bir yeniay diyebilirim sizler açısından. Biraz ilişkilerinizde zorlanabilirsiniz. Bu sadece evlilik veya özel ilişkiler anlamında değil, ortaklık, iş arkadaşlığı dahil olmak üzere. Kendinizi değersiz hissedebilirsiniz, özgüven problemleri yaşayabilirsiniz. Tam da bu noktada aslında sizi kendinize, kendi merkezinize yakınlaştırmak isteyen bir yeni aydan bahsediyoruz. Yeni kararlar almak ve bu kararlarla birlikte yola çıkmak niyetindesiniz bu yeni ayda diyebilirim. Yani bu yeni ay size özellikle ilişkilerinizi toparlamak açısından aslında şifalandırıcı gelecek. Yani sizi şifalandıracak bir yeni ay. Doğru değerlendirebilirsiniz. Bilirseniz. Dolayısıyla bazı ilişkilerinizi bitirebilir. Ama hayatınızdan giden insanlara bir dönün bakın derim. Yani kim için kendinizi üzüyorsunuz, kim için kendinizi feda ediyorsunuz, kim için kendinizden vazgeçiyorsunuz gibi bir takım çelişkili durumlar da olacak. Tabii ki kendini abartma eğilimi, kendini fazla önemseme eğilimi de söz konusu olacağı için buralarda tabii ki siz de biraz acaba çizgiyi aştım mı aşmadım mı diye kendinizi de sorgulamanızda, kendinizi de masaya yatırmanızda fayda var. Sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, sizin de 6. evinizde gerçekleşecek ve yöneticiniz Venüs'ün de eşlik edeceği, zaten yine yönettiği sizin gibi Terazi burcunda olacağı bir zaman yine yönetici gezegeniniz Venüs'ün ay düğümleriyle içinde bulunacağı bir T kare dediğimiz bir açı var. Bu açı özellikle iş ilişkileri, sağlık, günlük düzeninizle alakalı konularda sizi biraz kendinize getirip silkelemek isteyen bir açı. Bilinçaltınızda bazı korkular, birçoğunuz için özgüven eksikliği, değersizlik duygusu veya bazı şeyleri parayla bağdaştırma ya da iyi olanla bağdaştırma gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bunları belki açığa çıkartıp özünüze, özünüzde ne istediğinize, nasıl biri olduğunuza, yeteneklerinize odaklanırsanız kazanabileceğiniz, sizi çok destekleyecek bir yeni aydan bahsediyoruz. Bu arada ortak kaynaklar ve parayla alakalı konularda da gerçekten destekleyici olabileceğini söyleyebilirim. Kredi almak veya aileden veya kardeşlerden ya da yakın çevreden destek almak konusunda Yolunuz bu anlamda açık, bir takım pürüzler olsa da engelleri aşabileceksiniz diyebilirim. Daha çok sizin açınızdan sağlık, dediğim gibi günlük düzen, hayatınızı bir düzenlemek, belki de hayatınızdaki insanları, özellikle de iş hayatınızda çalışıyorsanız iş çevrenizdeki kişileri bir düzenlemek, bazı insanlarla mesafe koymak gibi istekler söz konusu olabilir sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bu yeni ayın görünümü sizin de doğum haritanızla biraz eşleşiyor görünümler. 5. evinizde gerçekleşiyor. Birçoğunuz için yeni bir aşka yelken açma zamanı diyebilirim. Keza 7. evinizde seyahat eden Jüpiter'in de buradaki Venüs'e destekleyici bir açısı olacak. Dolayısıyla hayatınıza girerse birileri bu aralar, eğer hayatınızda biri yoksa bu kişinin kalıcı ve uzun süreli olabileceğini söyleyebiliriz bir anlamda. Yani bir heyecan ve öylesine bir tutku değil. Gerçekten birçok ikizler için aşkı bulma <coughs> pardon, aşkı bulma süreci söz konusu olabilir bu yeni ayda. Zaten hayatınızda biri varsa ya da evliyseniz de ilişkiyi farklı bir boyuta taşıma durumu söz konusu olabilir. Ortak kaynaklarla ilgili birazcık sıkıntılar söz konusu olabilir. Bir hobi edinmek, yeni bir şeye başlamak veya çocuk isteği, çocukla alakalı konuşmalar yapmak veya çocukla alakalı temaların gündeme gelmesi gibi durumlarda bu yeni ayda söz konusu olabilir ama parayla alakalı temalarda gündeminizde olacak. Keyfi harcamalardan da biraz kaçınmanız gereken bir zaman sevgili ikizler burçları. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, dördüncü evinizde gerçekleşen bir yeni ay bu. Ev içerisinde yeni bir düzen, bir denge, ev çevresi, belki komşuluk ilişkilerinizle alakalı bir düzen, belki bir taşınma süreci ya da evi yeniden dekore etme süreci. Venüs burada olacak çünkü eve eşya almak, ev için alışveriş yapmak ya da ev almak, ev satmak gibi temaların gündeminizde olabileceği bir zamandan bahsediyoruz. Fakat 7. evinizdeki Plüton'un 4. evinizdeki Merkür'le olan karesini hesaba katarsak ikili ilişkilerinizde biraz yıkıcı söylemlerde bulunabilirsiniz ya da karşı taraftan gelen bazı yıkıcı kelimeleri hazmedememe, unutamama, üstesinden gelememe durumu sebebiyle olayları abartıp tartışma ortamı yaratabilirsiniz. Biraz dikkat etmekte fayda var. İşle ilgili de biraz abartılmış bir özgüven söz konusu olabilir. Bu bir handikap olarak söylüyorum. Kariyerle alakalı birazcık dikkatli olun. İş aramak, yeni bir işe başlamak için iş başvurusunda bulunmak vesaire, bu açıdan güzel bir zamandan bahsediyor olabiliriz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken orada yıkıp gitmemek. Yani kapıları kapatıp gitmemek. Bunu söyleyebilirim sadece. Kapıları tamamen kapatmadan gidin derim.
Sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar, 3. evinizde güzel bir yeniay gerçekleşiyor. Bu yakın çevreniz, arkadaşlarınız, kuzenleriniz ile belki vakit geçirmek, buralarda yeni başlangıçlar yapmak ya da çevrenize yeni insanların katılması durumu söz konusu olabilir ya da yakın çevrenizden biriyle başlayabilecek olan bir aşk ilişkisine işaret ediyor olabilir bu görünüm. Bu anlamda keyifli ki çünkü 5. evinizdeki Jüpiter'den de destek alıyor. Belki de bir arkadaşınızın vesilesiyle başlayabilirsiniz. Ya da 3. ev aynı zamanda eğitim ve öğretim ama liseye kadar olan eğitim ve öğretimle alakalı olduğu için belki de işte o çağlarda olan kişilerdensiniz. Okuldan birileri söz konusu olabilir, sizi biraz heyecanlandırabilir. Ya da işte zaten o çevreden daha önceden tanıdığınız biriyle bir başlangıç söz konusu olabilir kısacası. Bunun dışında yakın çevreden hem destek göreceğiniz hem de yıkıcı konuşmaların geçebileceği bir süreç. Özellikle psikolojik sağlık, sağlık, günlük düzenle alakalı temalarda hayatınıza yeni bir düzen getirmek isteyeceğiniz bir süreç. Fakat 3. evinizdeki Merkür'ün Plüton'la yapacağı kare açıyı hesaba katarsak kardeşlerle tartışmalı durumlar, uyuşmazlıklar ve anlaşmazlıklar bu süreçte birazcık canınızı sıkabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Siz birazcık kendinize hakim olun. Çünkü Şiron karşıtlığı da biraz Jüpiter'in etkisiyle özgüveni abartma ve Plüton'un da etkisiyle yıkıcı konuşmalar yapmaya iten bir durum. Yani durup dururken pire için yorgan yakmak durumuna bizi getirebilecek bir sürece işaret ediyor. O yüzden biraz daha sakin, dengede olmamız gereken, en önemlisi hep denge, unutmuyoruz. Zaten terazi teması denge, dengeli olmaya çalışmamız gerekiyor ve adil, unutmayalım. Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, para evinizde gerçekleşen bir yeniay var. Eğer çalışıyorsanız, yaratıcılık gerektiren bir işiniz varsa veya sanatsal konularla ilgileniyorsanız buralarda para kazanmakla ilgili temaların ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Ya da belki işte çalışmıyordunuz, bu yeni ayda bir iş bulma ve yeni bir işe başlama durumu söz konusu olabilir. Bu açıdan sizi çok destekliyor. Onun dışında Şiron karşıtlığı var demiştim. Şimdi Şiron yeniay karşıtlığı burada birazcık para harcamalarını da beraberinde getirebilir. Zaten ikinci ev terazi Venüs burada olunca keyfi harcamalar, gereksiz harcamaları da beraberinde getirebilir. Biraz borçlanma veya kredilerle ilgili konular gündeme gelebilir. Buralarda sıkıntı yaşamamak için harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir sürece işaret ediyor sevgili Başaklar. Özellikle de keyfi harcamalar, ihtiyaçtan bahsetmiyoruz. Keyfi harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir sürece işaret ettiğini söyleyebilirim. Ortak kaynaklar, aileden destek almak gibi temalar da ön planda olabilir. Bunun dışında 5. evinizdeki Plüton'un para evinizdeki Merkür'le yapacağı açı, yani Merkür'ün onunla yapacağı kare açı Sizi parayla ilgili geri döndürülemez söylemlerde bulunmaya sevk edebilir. Kırıcı ve yıkıcı olabilirsiniz. Bu konularda birazcık dilinizin kemiğinin olmadığı günler geçireceksiniz. O yüzden dikkatli olun. Çok böyle hesapçı kitapçı olmamaya çalışın derim sevgili Başaklar. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, burcunuzda gerçekleşecek birinci evinizde güzel bir yeniay. Venüs zaten yönetici gezegeniniz, burcunuzda olacak. Size eşlik edecek, sizi yalnız bırakmayacak. Bu yüzden biraz daha böyle uyum, ahenk aradığınız, keyifli olduğunuz günler olacak o günler aslında. Keyif aradığınız günler olacak. Ama biraz kendinizi fazla yayadabileceksiniz. Yani sorumluluklarınızı aksatmak, yapılması gerekenleri ertelemek, of yarın yaparım gibi kendi kendini kandırmak, ikna etmek gibi durumlar açısından dikkatli olun. Kendinizi birazcık zorlamanız gerekecek bu süreçte. Bunun dışında tam 7. evinize geçen Şiron size karşıtlık yapacak. Burcunuzdaki yeni aya karşıtlık yapacak. Dolayısıyla ilişkilerinizle alakalı biraz dengelerin bozulabileceği, tartışmaların da olabileceği bir yeni aya işaret ediyor. Hatta birçoğunuz için ayrılıklar beraberinde gelebilir veya evlilik içerisinde ilişkinin farklı bir boyuta taşınması ya da bugünlerde, yani o günlerde bir dengesizlik durumunun olması söz konusu olabilir. Özellikle ilişkilerinizle alakalı genel olarak aslında ayın ikinci yarısından itibaren keyifli ama bu yeniay günlerinde dikkat gerektiren temalar ön planda. Ani çıkışlardan ve olumsuz söylemlerden, yıkıcı söylemlerden kaçınmanız gerekiyor. Çünkü burcunuzdaki Merkür'ün 4. evinizdeki Plüton'la da açısı var. Bu ev, yuva ve aile ile alakalı temalarda biraz sert bir tutum sergileyebileceğinize de işaret ediyor. Bu yüzden dikkatli olun derim. Tabii ki ev ve aile temaları ön plandayken bu illa aile içerisinde bir tartışmadan ziyade ev alma, ev satma ile alakalı temalarda bazı konuların yaşanabileceğine de işaret ediyor olabilir. Sevgili terazi burçları. Sevgili akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, sizin de 12. evinizde gerçekleşecek bir yeniay bu. Aslına bakarsanız biraz harekete, eyleme geçmek konusunda sizi zorlayacak. Çünkü içinize kapanabilirsiniz. Gizli bir aşk yaşama, birinden hoşlanma ama söyleyememe, eğer hayatınızda biri yoksa tabii ki böyle bir takım durumlar söz konusu olabilir. Korkular, özgüven eksikliği, işte açılamama ya da işte düşüncelerinizi hayata geçirememe gibi temalar. Korkular daha çok, özgüven eksikliği veya kendinizi değersiz hissetmenizle alakalı temalar ön planda olacak. Bunları aşabilirseniz sizi çok destekleyici bir yeniaydan bahsediyorum. Üçüncü evinizdeki Plüton'un Merkür'le yapacağı açıda Biraz kardeşler ya da yakın çevreden birilerinin arkanızdan iş çevirme durumu, sizden bir şeyleri saklamış olma durumu söz konusu olabilir. Bu sizi çok sinirlendirmesin. Önce bir gerçekten hani mantıklı bir düşünün. Yani hakikaten faydanıza mı oldu bu, yoksa yani sizi zorlayacak, sizi üzmek için arkanızdan gerçekten fesatlık anlamında iş çevirmek için mi yapıldı? Bunu iyi ayırt etmek lazım. O yüzden çünkü çok çabuk yıkabileceksiniz bazı şeyleri. Pire için yorgan yakılabilecek süreçler var. Dikkat etmenizde fayda var o dönemlerde özellikle. Sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, 11. evinizde gerçekleşen bir yeni ay artık sosyalleşmek istediğiniz, yeni insanlarla tanışmak istediğiniz bir sürece işaret ediyor. Bazı kalabalık yerlere girebilirsiniz. İşte ne bileyim, belki bir düğün olabilir veya bir takım toplantılar olabilir. Bir proje için görüşmeler ve anlaşmalar söz konusu olabilir. Bir proje için görüşmelere gidebilirsiniz. İşle alakalı temalar ön planda olabilir. Aşkta da özgüven eksikliği, değersizlik duygusu, özellikle yalnız olan bir yaysanız, işte neden ben yalnızım, sevilmeye değer değil miyim? Zaten geçmişte işte o da bana böyle yapmıştı, şu da bana böyle yapmıştı. Demek ki ben gibi bir tutuma getirebilecek bir yeni ay sizi. Ama bunlar yanılsamalar, daha çok özünüze dönmeniz, kendinize yakınlaşmanız, geçmişte yaşanmış bazı şeyleri kişiselleştirmeden önünüze bakmanız gereken bir sürece işaret ediyor. Hedefleriniz var, idealleriniz var. Bunları gerçekleştirmek istiyorsunuz, harekete geçmek istiyorsunuz. Özellikle parayla alakalı biraz birçoğunuzun zorlanabileceği bir süreç. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman ama bir taraftan da desteklenebileceksiniz. Yani ummadığınız projeler veya ek iş gibi durumlar söz konusu olabilir. Eğer ki çalışıyorsanız ya da işte çalışma isteğiniz varsa bir şeyler gündeminizde olacak işle alakalı. Fakat çalışmıyorsanız işte sosyalleşmek istediğiniz, belki işte bu aralar, o aralar biraz fazla dışarıda olduğunuz, insanlarla bir arada olduğunuz, yeni bir gruba belki dahil olduğunuz bir sürece işaret ediyor. Sadece handikapı parayla alakalı dikkat diyor size bu yeni ay. Sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, sizin kariyer evinizde gerçekleşiyor yeni ay. Venüs burada, Merkür burada. Sadece Merkür'ün burcunuzdaki Plüton'la bir kare açısı var ki sizi birazcık yıkıcı söylemlere, manipülasyona zorlayabilecek. Siz de üzerinizde otorite tarafından bir manipülasyon hissedebilirsiniz. Yani size de yapılabilir, siz de yapabilirsiniz. Dengeyi kaybetmemeye çalışın sözlerinize, söylemlerinize. Yeni ay döneminde o bahsettiğim 5 gün öncesi, 5 gün sonrası dönemde dikkat edin. Bu yeni ay birçok yerden Buraya geliyor. Özellikle iş ilişkileriyle alakalı biraz belki sizin de sınandığınız, yeni insanlarla tanıştığınız, belki yeni bir ortaklık durumunun söz konusu olduğu bir süreç olabilir. Bu anlamda keyifli olabilir. Fakat handikaplı bir yeniay, 4. evdeki Şiron'un 10. evinizdeki yeni aya karşıtlığı, ikisinin karşıtlık yapması tabii ki biraz özgüven eksikliği, temelde bir takım problemler, yani hedeflerim var, şunları şunları yapmak istiyorum ama yetersizim gibi durumların ortaya çıkabileceği. Yetersizsem oturup da yetersizim diye ağlamak yerine ne yapmalıyım, üzerine daha ne katabilirim gibi birçoğunuzun düşünmesi gerekiyor. Biraz da hırslardan arınıp yani olduğu gibi, olanı olduğu gibi kabul etmekte fayda var. Yani şu an bu kadar, bunu kabul ediyorum ama hani nasıl üzerine katabilirim, nasıl bunu güncelleyebilirim gibi sorularla ilerlemek daha sakin, daha faydalı olacak. Çünkü dengelerin bozulması an meselesi olabilir. Yeni ayla birlikte biraz da tembellik ve depresif ruh halleri sizi etkileyebilecek unsurlardan bir tanesi sevgili oğlaklar. O sıralar birazcık dikkatli olmanızda fayda var ama aşk açısından da yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Hayatınıza eğer biri yoksa yeni birinin girme ihtimali yüksek. Çalışıyorsanız iş yerinizden olma ihtimalinin de yüksek olabileceğini ya da iş çevrenizden ya da benzer mesleklerde olma ihtimalinizi de hesaba katarak söyleyelim. Söz konusu. Sevgili kova ve yükselen burcu kova olanlar, 9. evinizde gerçekleşen bir yeniay var. Bu yeniay sizi <clears throat> yeni yerler keşfetmek, seyahat yapmak, belki yurt dışı seyahatleri ya da işte yurt içinde kültür gezileri gibi durumları idealize ettirecek, bir şeyler yapmak istetecek. Birçoğunuz da yapacaksınız zaten. Eğitimle alakalı temalar, satış, pazarlama veya akademik konularla alakalı temalar, yazmak, çizmek, blog açmak gibi temalarda sizi destekleyen bir yeniay. Bu yeni ayda özellikle sanatsal faaliyetlerle ilgileniyorsanız yeni bir şeyler yapmak açısından, elinizdeki ürünü, yeteneği her neyse ortaya koymak açısından sizin açınızdan çok destekleyici bir yeniay olduğunu söyleyebilirim sevgili kova burçları. Sadece dikkatli olun derim. Özellikle de 12. evinizdeki Plüton'a Merkür'ün açı yapması biraz depresif ve içeride huzursuz, emin olamama halini beraberinde getirebilir. Biraz daha kendinize güven, çünkü Şiron ve yeniay karşıtlığı olacak. Bir özgüven eksikliği. Evet, şunu şunu yapmak istiyorum. 5. evin yöneticisi 9. evde, yetenekliyim. Yeteneklerimle ilgili bunu bunu yapabilirim ama acaba durumları söz konusu olabilir. Bu handikaplı bir yeniay dediğim gibi biraz böyle hemen insanın dengesini bozabilecek bir yeniay. Dolayısıyla Değerlerimize çalışacak dedim. Siz yeteneğinize güveniyorsanız, ürününüze veya güveniyorsanız kendinizi ortaya koyma zamanı, sağa sola kulakları tıkama zamanı diyebilirim. Çünkü yakın çevrenizden sizi aşağı çekmek isteyen insanlar olabilecektir. Eğitimle de alakalı olabilir bu temalar. Yani şu an gündeminizde her ne varsa yapmayı düşündüğünüz, bunu illaki iş, okul, eğitim gibi değil de belki de biri var hayatınıza girmeye çalışıyor. Siz de hoşlanıyorsunuz, istiyorsunuz. Fakat yakın çevreniz işte o sana göre değil, sana layık değil, sen daha iyilerine layıksın. İşte şöyle böyle sizi bir takım beyninizi yıkamaya çalışıyorlar gibi düşünün. Sizin birazcık yakın çevrenize kulakları tıkayıp iç sesinize kulak verme zamanınız olacak o günler diyebilirim. Sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar, 8. evinizde gerçekleşen bu yeniay belki de gizli bir aşkı mı acaba gündeminize getiriyor diye bana düşündürüyor. Tabii ki birçoğunuz için bir aşkın başlama olasılığı yüksekken birçoğunuz için de sadece ortak kaynaklar açısından çalışacak bir yeni aydan bahsediyoruz aslında. Yani aileden gelen para, destek, miras temaları veya kendi çektiğiniz kredi ve borçlarla alakalı temalar gündeminizde olabilir. Yeni bir başlangıç parayla alakalı biraz güvensiz ve tedirgin hissettiğiniz bir süreç olabilir o günler. Dolayısıyla kredi çekmek veya başka bir şeye yönelmek ya da birinden destek almak gibi temalar hayatınızda ön plana gelebilir sevgili balık burçları bu yeni ayla beraber. Bunun dışında sosyal çevrenizle alakalı bazı değişim ve dönüşümler yaşayabilirsiniz. Bazı insanlar bu yeniay ile birlikte hayatınızdan çıkabilecekken hayatınıza uzun süreli kalıcı ve sizi destekleyici yeni insanlar da katabilirsiniz. Özellikle sosyal anlamda. Bazı proje odaklı çalışanlarınız varsa projelerde sorun çıkabilir veya grup çatışması söz konusu olabilir bu yeniay zamanlarında. Gemileri yakmamakta ve uyum sağlamaya çalışmakta, dengede kalmakta fayda var. Hatta arabulucu olmak en faydalısı olacak bu süreçte sevgili balık burçları. Genel olarak belki de işte dediğim gibi birçoğunuzun kadersel aşkı bulduğu ama şimdilik gizlemek durumunda kaldığı bazı planlar gündemde olabilir. Parayla alakalı biraz güvensiz ve sıkıntılı hissettiğiniz günler olacak. Ama diyorum ki dengede kalmaya çalışın. Özellikle harcamalarınıza, keyfi harcamalarınıza dikkat edin. Çok sıkışmadıkça kredi çekmek veya borç almak gibi konulara yönelmeyin derim sevgili balık burçları.
Evet, genel olarak yeni ay ile alakalı yorumlarım bu şekilde. Zaten ayrıca biraz daha yeni ay temasını detaylandırarak belki de blogda da yazıyor olacağım. Instagram, Twitter hesaplarımda da zaten paylaşıyorum. Takip etmek isterseniz aşağıya hesap isimlerimi bırakıyor olacağım. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.